Bir grup insanımız metil alkol zehirlenmesi nedeniyle acil servislere başvurdu. Bunların bir kısmı ise acil servise başvurmadan hayatlarını kaybettiler. Hem hastanemizde hem de acil servisimizde hem de yoğun bakımlarımızda bu tür hastaların takip ve tedavilerini yaptık, yapmaktayız. Metil alkol zehirlenmesi gerçekten çok ciddi bir durum, çok ciddi bir halk sağlığı sorunu. Öncelikle metil alkolün ne olduğundan bahsedeyim. Metil alkol dediğimiz odun alkolü de denilen, sanayide kullanılan bir alkol çeşidi. Asla insan tüketimi için uygun bir kimyasal değil. Fakat ucuz yollarla elde edilebildiği için kötü niyetli insanlar bilerek ya da bilmeyerek metil alkolü alkollü içki üretiminde kullanıyorlar. Ve bu alkollü içkiler genelde piyasa fiyatlardan daha ucuz fiyatlara satılıyor ve doğru bandroller üzerlerinde olmuyor. Bu noktada bizler tabii ki hekim olarak kimseye yani alkol içmesini öneremeyiz ama illa bir alkol içeceklerse de çok dikkatli olmaları lazım. Doğru yerlerden almaları, bandrollerine dikkat etmeleri lazım. Bu zehir hücresel düzeyde etki bırakıyor, etki yapıyor ve tepeden tırnağa tüm vücuttaki organlarınız, hücreleriniz bundan etkileniyor. Yani metil alkol zehirlenmesini hafif formunda da geçirmiş olsanız bunda kalıcı olarak maalesef etkiler olacak. Böbrekler üzerinde, karaciğer üzerinde, beyin üzerinde. Yani çok fazla tıbbi sorunları var. Parkinsonvari etkiler bırakabiliyor. Yani içtikten sonra, zehirlenme geçirdikten sonra Parkinson gibi işte ellerde titremeler kalabilir. Karaciğer yetmezliğine girip işte diğer siroz hastası olabilirsiniz. Böbrek yetmezliğine girip yaşasanız bile diyaliz hastası olabilirsiniz. Zaten en çok bilinen körlük yapıyor ve tedavisi olmayan bir körlükle sonuçlanıyor. O yüzden eğlence amaçlı arkadaşlarınızla içeceğiniz bir içecek gerçekten sizin hayatınızın sonu olabilir.
Biraz yaşam tarzına müdahaleyle alakalı diye düşünüyorum. Çünkü bu sistem hükümetin işte tek adam <laughs> rejimin diyeyim yani insanların hayat şeylerine karışması, sürekli alkol, sigara vesaire zam yapması insanları değişik işte yasak olan alternatiflere yönlendiriyor. Çünkü insanın alım gücü olsa kimse uğraşmaz. Etil alkolle uğraşma, bira ya da ne bileyim vodka neyse artık üretmeye. Dolayısıyla bu zehirlemeler, bu ölümler de olmaz. Yani ben bunu tamamen hükümetin bu insanları yaşam tarzına müdahalesinden kaynaklı diye düşünüyorum. Ki öyledir zaten.
Yanılmıyorsam 4-5 kere çok yüksek zamlar geldi yani. Geçen sene bu vakitlerde biz bir tane birayı 22-23'e satıyorken bugün 50'ye satmak zorundayız. İnsanların alım gücü yok dolayısıyla yani farklı şeylere yöneliyorlar bu defa. Öncelikle pandemi bizi bayağı kötü etkiledi. Pandemi tam bitti derken üst üste gelen fahiş zamlar. Dolayısıyla hem işimizi düşürdü hem insanların alım gücüyle alakalı bir şey. İnsanlar içemiyor. Tabii bu emekçilere de yansıdı. Yani 4-5 eleman çalıştırmam gerekirken 1'e düşürdük. Bazen 2'ye çıkarıyoruz. Bu her anlamda bu emekçiler ailelerine de yansıyor. Yani ekonomi olarak bir kayıptır. Yani hem bizim için hem çalışanlar için. Müşterilerimin %70'ini kaybettim. Çünkü insanlar artık temel ihtiyaçlarını zor karşılıyorken yani alkol biraz lükse giriyor. Para ayıramıyorlar maalesef. Yani bu durumda dediğim gibi ya, sağlıklı olmayan şeylere yöneliyorlar. İşte kaçak şeylere, free shop'lara, Irak'ta ne bileyim Kıbrıs'ta gelen alkollere yöneliyor. O da olmayınca işte ucuz olsun diye kendileri yapmaya çalışıyorlar. Maalesef sonucu da ölüm oluyor, şey oluyor işte. Alınan vergi çok çok yüksek, inanılmaz %500 vergi. Bir biranın, şişe biranın 50'lik, 50 cl dediğimiz biranın değeri şu anda en fazla 10 lira olması gerekirken 50 liradır. Ha bunu en azından 25-30'a belki düşürürlerse insanlar farklı şeylere yönelmezler. Herkes parasına göre yine içer. İnsanlara alışkanlıklarından vazgeçmez. Ha bu hükümetin sistemi budur. Yani insanları yaşam tarzına müdahale etmek, sürekli işte yasaklar, fahiş fiyatlar zannediyor ki dizayn edecek ama edemiyor maalesef. Ne oluyor bu defa? İnsanlar ölüyor. Yani bu ölümler sadece Van'da değil, işte ülkenin çeşitli yerlerinde oluyor. Bence tamamen sebebi bu sistemdir. Bu tek adamlık rejimdir bence yani.